Selamünaleyküm. Benim içi güzel kendi güzel kuzularım. Gününüz hayır olsun inşallah. Kuzular, şimdi hiper zekanın e, çözmüş olduğunuz kısımdan test on beşten devam ediyoruz. İkinci video bu. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden bir de Bismillah diyelim. Bunu unutuyorum bu aralar. Lütfen bana hatırlatın, tamam mı? Aşağıdakilerden hangisi otuz sayısının asal çarpanı değildir diyor. Şimdi biz sizinle bunu konuşmuştuk. Eğer bir şeyin asal çarpanı bulmak istiyorsan bunun farklı yolları vardı. Biz bölen listesini kullanacaktık. ikiye böldüm on beş, on beşi üçe böldüm beş, beşi beşe böldüm bir. Demek ki otuzun asal çarpanları iki, üç ve beş olduğu için altı değildir. Bunun diğer bir yolu şu. Şıklardan bakarsınız. otuzu tam bölebilmesi lazım. Bakıyorum iki, üç, beş, altı hepsi otuzu tam bölebiliyor. O zaman şuna bakarım. Acaba bunların içinde asal olmayan çarpan var mı diye. Gördüğünüz gibi altı zaten asal sayı değildir. ikiye ve üçe bölünebildiği için, o yüzden bu asal çarpan olmadığı için cevabımız Denizli olacak. Şimdi ikinci soruya bakalım. kırk iki sayısının kaç tane asal çarpanı var diyor. Hemen kırk ikinin bölen listesini bulacağım. ikiye bölüyorum yirmi bir, üçe bölüyorum yedi, yediye bölüyorum bir. Demek ki kırk iki sayısının iki, üç ve yedi asal çarpanlarıymış. Yani üç tane asal çarpanı var. Üçüncü soruya bakalım. doksan dokuz sayısının asal olmayan çarpan sayısı kaçtır diyor. Şimdi burada bazı öğrenciler şu hataya düşüyor. doksan dokuzu bölen listesiyle ayırıyor, asal çarpanlarını sayıyor falan. Böyle bir şey yok. Eğer size asal olmayan çarpan diyorsa, şimdi burada ben size iki yolla anlatacağım bunu. Birinci yol mantık olarak, ikinci yolda formül yolu. Normalde sekizinci sınıfta göreceksiniz bunu. Ama ben size şimdi anlatacağım inşallah. Şimdi şöyle kuzular. doksan dokuzun çarpanlarını ben nasıl bulurum normalde? bir çarpı doksan dokuz, iki çarpı bir şey yaparım ama doksan dokuz ikiye bölünmez. üçe bölünür. üç çarpı otuz üç olur. Ondan sonra dörde bölünmez. Sonra bakıyorum beşe bölünmez. altıya bölünmez. Neden? ikiye bölün-, bölünmüyor. üçe bölünüyor. iki ve üçe bölünmesi lazımdı. altıya bölünmez. yediye bölünmez çünkü yedinin katı değil. İsteyen bölmeye çalışabilir. doksan bir, doksan sekiz yedinin katıydı. sekize tam olarak bölünmez. dokuza bölünüyor. dokuz çarpı on bir oluyor. ona bölünmez. on çarpı bir şey yapamam. on bir yapabilirim ama başa sararım. Tekrar on bir çarpı dokuz olduğu için doksan dokuz sayısının bölenleri bunlardır. Yani çarpanları bunlardır. Şimdi burada bana diyor ki asal olmayan çarpan sayısı. Bak zaten bunun toplam çarpan sayısı iki, dört, altı tane çarpanı var. Asal olmayanlar hangisi? bir asal değil. doksan dokuz üçe bölünür asal değil. otuz üç üçe bölünür asal değil. Ve dokuz üçe bölünür asal değil.
Yani hangileri asalmış burada? Eğer bana sorarsa burada üç ve on bir asal olan çarpanlarıdır. Bana asal olmayan çarpanlarını sorduğu için ne diyeceğim kuzular? bir, doksan dokuz, otuz üç ve dokuz, yani dört tanesi asal olmayan çarpanlardır. Bunun ikinci yolunu şöyle göstereyim size. Bir saniye. Bu arada bu normalde dediğim şey sekizinci sınıfta ama olsun. Mesela size dediler ki otuzun asal olmayan çarpanlarını bul dediler. Tamam mı? Asal olmayan çarpanları. Birinci yolum şu. Derim ki şu şekilde. Birinci yolum şu. otuzu bölen listesine ayırırım. ikiye bölerim on beş. üçe bölerim beş. beşe bölerim bir. otuzun asal çarpanları nedir? iki çarpı üç çarpı beştir. Bu arada bu birinci yol sekizinci sınıf yolu. Şöyle yapıyoruz. Bunların üstündeki sayıların bir fazlasını alıp çarpıyorum. Bunun bir fazlası iki, bunun bir fazlası iki, bunun bir fazlası ikidir. iki kere iki dört, dört çarpı ikiden sekiz tane. Bu ne veriyor bana biliyor musunuz? Çarpan sayısını veriyor. sekiz tane çarpanı var toplamda. Peki bunun asal olan çarpanları kimdi? iki, üç ve beş. üç tane, şöyle biraz yukarı kaydırmam gerekecek. üç tane asal çarpanı var. O zaman sekizden üçü çıkarırsam ne diyeceğim? beş tane asal olmayan çarpanı vardır. Şimdi bunun diğer şeyini göstereyim hemen size aşağıya. Normal şartlarda biz bunu şöyle yapıyorduk. Diyorduk ki otuzun çarpanları bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı diyorduk. Bak iki, dört, altı, sekiz tane çarpanı var. Bunlardan asal olmayanları söyle, sorduğu için böyle sayacağım. Diyeceğim ki beş tane asal olmayan çarpanı var. Bu işlemi yapmak yerine dediğim gibi ilk önce bölen listesiyle ayırıp asal çarpanların ayrılmış haliyle yazarsınız. Daha sonra üstlerinin bir fazlasıyla çarpıp toplam çarpan sayısını bulup kaç tane var burada? üç tane asal çarpan var. Çıkarıp asal olmayan çarpanı bulursunuz. Başka bir tane daha örnek vereyim size. Mesela bak kim olsun? seksen sayısını yapalım. seksen sayısının asal olmayan çarpanları veya toplam çarpan sayısını bulduğunda, bul dediğinde ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. seksen neye eşittir? iki üssü dört çarpı beşe. Ne dedim ben size? Üstlerinin bir fazlasını alacağım. Bunun bir fazlasını alırsam beş. Burada bir var aslında. Bunun bir fazlasını alırsam iki. Bunları çarparsam on. Bu bana neyi veriyor? Toplam çarpan sayısını. Toplam bölen ya da çarpan sayısını veriyor. O zaman diyeceğim ki bunun on tane çarpanı var. Peki kaç tane asal çarpanı var? Bak buradan görüyorum iki ve beş bunun asal çarpanları. O zaman bu ondan ikiyi şutlarsam tüm çarpan sayısından Asal çarpanları çıkarırsam asal olmayan çarpanları bulabilirim. İsterseniz bunda zorlanıyorsanız dediğim gibi tek tek şu şekilde yaparsınız. seksenin çarpanları bir çarpı seksen, iki çarpı kırk, dört çarpı yirmi, beş çarpı on altı, altı çarpı oluyor mu? Olmuyor. yedi yok. sekiz çarpı on. Bakıyorum iki, dört, altı, sekiz, on tane. Bak az önce de öyle bulmuştuk. on tane toplamda çarpanı var. Bunlardan iki tanesi asalsa geriye kalan sekiz tanesi asal olmayan çarpanlarıdır. İşte bu şekilde buluyoruz. Ama nasıl yapacağınız size kalmış. İsterseniz bu yöntemle yapın. İsterseniz de sekizinci sınıfta kullanılan yöntemle yapabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin birbirinden farklı asal çarpan sayısı diğerlerinden farklıdır? Birbirinden farklı olan asal çarpan sayısı diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi bunu beşe böldüm. beş. beşe böldüm beş. Bunun asal çarpanı beş. ikiye böldüm on altı. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm. Pardon dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir. Bunun asal çarpanı iki. Buna bakalım. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bununki iki ve üç. kırk dokuzu yediye böldüm yedi. yediye böldüm bir. Bununki de yedi. Birbirinden farklı olan asal çarpan sayısı nedir? iki ve üç. Bu daha fazla olduğu için cevabımız Ciputi. Şimdi beşinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin asal çarpanları iki ve beş değildir? Şimdi ikiye bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. ikiye bölüyorum on, ikiye bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. ikiye bölüyorum on beş, üçe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. ikiye bölüyorum yirmi, ikiye bölüyorum on, ikiye bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Şimdi dikkat ederseniz bunun, bunun asal çarpanları iki ve beş, iki ve beş, iki ve beş. Ama otuzun asal çarpanları iki, üç ve beş olduğu için bunun asal çarpanları sadece iki ve beş değildir dedik ve Ciputi'yi işaretledik. Şimdi devam edelim dokuz, altıncı soruyla. Bir doğal sayının çarpanları küçükten büyüğe doğru şekildeki gibi verilmiştir. Eğer size çarpanları küçükten büyüğe doğru vermişse direkt aklınıza gökkuşağı gelsin. Bak bir ile C'yi çarpacağım. C zaten bana sayımın kendisini verecek. En sondaki en baştaki. Baştan ikinci sondan ikiyi çarpacağım. Yani A ile yirmiyi. Sonra dört ile B'yi ve beş ile sekizi. İşte burada benim iki bilinenli olan beş ve sekiz olduğu için beş kere sekizden kaç? kırk. Demek ki benim sayım kaçmış kuzular? kırk. O zaman ben ne diyeceğim? bir çarpı C dediği için bir ile kaçı çarparsam kırk yapar? kırkı. Demek ki C kaçmış? kırka eşitmiş. Bir dakika, daha belirgin bir kale, kalem arıyorum şu an. Sanki şu daha iyi olacak.
Hmm, daha iyi oldu. Tamam. yirmi ile kaçı çarparsam kırk olur. yirmi ile A iki olacak o zaman. yirmi çarpı iki kırk. Bilmiyorsam kırkı yirmiye böl. dört ile kaçı çarparsam dört çarpı B'nin kırk olması gerekiyormuş. dört ile kaçı çarparsam kırk olur. Bilmiyorsan kırkı dörde böl. Bu da on olacak. Bana A artı B artı C'yi soruyor. Yani iki artı on artı kırkı soruyor. O da kaçtır kuzular? elli ikidir. Cevap Adana. Devam edelim yedinci soruyla. Yukarıdaki verilenlere göre K eksi L kaçtır diyor. Bak K'nın değerini vermiş. ikinin karesi çarpı üçün küpü. Hemen bulalım. K eşittir ikinin karesi iki çarpı ikiden dört. üçün küpü üç kere üç dokuz. üç kere dokuzdan yirmi yedi. Eğer bunları çarparsak dört kere yedi yirmi sekizin sekizi elde var iki. iki kere dört sekiz. iki de eklersem yüz sekiz oldu. Şimdi L'yi yapalım. ikinin küpü sekiz çarpı üçün karesi dokuz. Eğer çarparsak sekiz kere dokuzdan yetmiş iki olur. Benden istediği şey K ve L'nin arasındaki fark. Yani benden yüz sekizden yetmiş ikiyi şutlamamı istiyor. sekizden ikiyi çıkardım altı. Şöyle elde veriyorum. dokuzdan yedi çıktı iki. Demek ki estağfurullah. Evet, yorgun başlamayacağız dedik. Yine devam ettik. ondan yedi çıktı üç. Cevabımız otuz altı. Bu kadar. Devam edelim. yüz elli sayısının asal çarpanlarının çarpımının, e, çarpımı şekildeki yazılışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Asal sayının çarpımı şeklindeki, yanlış yazmışlar burayı. Şeklindeki yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapacağız? yüz elliyi böleceğiz hemen. ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Biz bunu asal çarpanları şeklinde nasıl yazarız? iki çarpı üç çarpı iki tane beş olduğu için beşin karesi şeklinde yazarım. iki çarpı üç çarpı beşin karesi olan sadece Denizli. Cevabımız bu. Şimdi buna bakalım. Yukarıdaki asal çarpan algoritmasına göre A kaçtır diyor. Biz ne diyorduk? A'yı bölmüşüm bölmüşüm bir elde etmişim. Demek ki ne yapacağım? Ben bunları çarpacağım. iki çarpı üç çarpı üç çarpı yediye bakacağım kuzular. iki çarpı üç altı. altı çarpı üç on sekiz. Şimdi on sekiz ile de üçü çarpacağız. yedi kere sekiz elli altının altısı elde var beş. yedi kere bir yedi. beş de eklersek on iki. Yani cevabımız yüz yirmi altıymış. Şimdi geçelim bir sonrakine. Tamam, onuncu sorudan devam edelim. iki yüz altmış sayısının en büyük asal çarpanı ve en küçük asal çarpanından kaç fazladır demiş. Hemen iki yüz altmışı asal çarpanlarına ayırıyorum bulabilmek için. ikiye böldüm yüz otuz, ikiye böldüm altmış beş. altmış beş ikiye ya da üçe bölünmez kuzular. O yüzden beşe böleceğim. on üç olacak. Bu arada eğer kafadan bölemiyorsanız kuzular, arada benim gibi dikkatsizlikler yapıyorsanız kenara çekin altmış beşi. Bu şekilde beşe bölün. bir kere beş beş çıkardım on beş. üç kere beş on beş çıkardım sıfır sıfır. Şimdi on üçü kaça böleceğim diye düşünenler olabilir. ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye bölünmez. Ben bunu neye böleceğim? Bu bir asal sayı olduğu için sadece kendisine bölünür. on üçü on üçe bölerim bir. Şimdi bakıyorum bunun asal çarpanları iki, beş ve on üç. Bana en büyük asal ve en küçük asal sayı arasındaki farkı soruyor. En büyük asal en küçük asaldan kaç fazladır diyor. Yani on üç ile iki arasındaki farkı soruyor. O da kaçtır kuzular? on birdir. Devam edelim on birinci sorudan. yüz kırk sayısının asal çarpanları, netlik bozulmuyor değil mi kuzular? Bir saniye. Hı. yüz kırk sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali aşağıdakilerden hangisidir diyorsa hemen çubuğunu çek ve yüz kırkı asal çarpanlarına ayır. ikiye böldüm yetmiş, ikiye böldüm otuz beş, ikiye ya da üçe bölünmez. beşe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Şimdi bak yazıyorum. ikinin karesi çarpı beş çarpı yedi olacak. Bakıyorum hangisinde var sadece. Cevabım Denizli'de var. Şimdi devam edelim. Yukarıdaki asal çarpan algoritmasında verilenlere göre K artı L kaçtır diyor bak. Çok kolay direkt. yüz seksen ikiyi ikiye bölmüş. Ne olacak? K doksan olacak. K yerine doksan yazıyorum. doksanı ikiye bölmüş kırk beş olmuş. kırk beşi kaça bölersem on beş olur. kırk beşi L'ye bölmüş on beş olmuş. kırk beşi on beşe bölün. L'nin üç olduğunu görürsünüz. Benden bunların toplamını istediği için cevabım doksan üçtür. Devam ediyorum. iki yüz yetmiş eşittir iki üzeri A çarpı üç üzeri B çarpı beş üzeri C demiş. Ne yapacağım ben hemen kuzular? iki yüz yetmişi ilk önce şu şekilde asal çarpanlarına ayrılmış halde şeklinde ifade etmem lazım. ikiye bölüyorum yüz otuz beş. Şimdi bak yüz otuz beş ikiye bölünmez ama rakamlarını topladığında üçe bölünebilir. İstersen beşe de bölebilirsin. Ben size ne demiştim? Burada asal sayı kullandığın sürece sıkıntı yok. Yine de şeyi bozmamak için ben üçe böleceğim. üç kere dört on iki, on beşte beş, kırk beş oldu. kırk beş tekrar üçe bölünür on beş oldu. on beş tekrar üçe bölünür beş oldu. beşi de beşe böldüm. Ne oldu kızlar? bir oldu. Bunu nasıl yazarım iki yüz yetmişi? iki çarpı üçün küpü çarpı beş oldu. Bu da neye eşitmiş? iki üzeri A çarpı üç üzeri B çarpı beş üzeri C. Şimdi bak burada beraber bakalım kim kime eşit. A burada hiçbir şey yok diye sıfıra mı eşit? Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Eğer burası sıfır olsaydı iki üzeri sıfırdan bire eşit olurdu. Bu aslında nedir dedik biz size? Aslında bu iki üzeri birdir. Bu da beş üzeri birdir. Yani A dediğim şey bir, B dediğim şey üçe eşit, C dediğim şey de bire eşit. Bana bunların toplamını soruyor. O da kaçtır kuzular? beştir. Cevabımız üç artı bir artı birden beş. Devam edelim on dördüncü soruyla. Bir saniye. Netlikte bir problem yok. Tamam.
Yukarıdaki çarpan ağacına göre demiş A artı C ve B artı D, şöyle yani A artı C parantez içinde eksi B artı D'yi sormuş. Şimdi bak beraber bakalım. C iki ve yedinin çarpanları, çarpanları ayrılmış hali olduğu için iki ile yediyi çarparım, C on dört olur. Bu bununla bunun ayrılmış hali olduğu için iki ile üçü çarparım, altı olur. B bu ikisinin çarpımı olması lazım. beş kere altıdan otuz olur. A da bunların çarpımı olması gerektiği için ne yapıyorduk? sıfırı kapatıyorduk. on dört ile üçü çarpıyorduk. kırk iki. Yanına da sıfır eklediğimiz zaman dört yüz yirmi oluyordu. Şimdi bakalım A yerine dört yüz yirmi yazıyorum. Artı C yerine on dört yazıyorum. Sonra eksi B yerine otuz yazıyorum. Artı bak buradakini aynı yazıyorum. B artı D'ye. D yerine de altıyı yapıştırdım. Şimdi beraber yapalım. dört yüz yirmi ile on dördü toplarsam dört yüz otuz dört eksi otuz ile altıyı toplarsam otuz altı. Eğer dört yüz otuz dörtten otuz altıyı çıkarırsak kaç olur? üç yüz doksan sekiz olur. Bu arada bende birazcık şey olmuş. üç yüz doksan altı gibi çıkmış burası ama takılmayın. Sizde de eğer öyleyse cevap üç yüz doksan sekiz olacak kuzular. Tamam mı? Şimdi devam edelim on beşinci sorudan. Birbirinden farklı iki asal sayının çarpımı biçiminde yazılabilen doğal sayılara yarı asal sayılar denir bak. Birbirinden farklı iki asal sayının çarpımı biçiminde yazılabilen doğal sayılara yarı asal sayılar denirmiş. Şimdi ne demekmiş bu? Bunun da bize örneğini vermiş. Örneğin demiş on sayısını ben iki ve beş asal sayıların çarpımı şeklinde yazabilirim. Çünkü iki çarpı beş neye eşittir kuzular? Şu şekilde yaptığımda iki çarpı beş ne olur? Ee, asal sayı bak. Mesela on iki de yarı asaldır. Neden? Ben bunu yarı asal olamaz pardon. üç çarpı dört şeklinde yazabilirim. Ama bu asal olamaz. Neden? Çünkü dört ikinin hani dört asal sayı olmadığı için mesela bu asal olamaz. Başka bir örnek verelim mesela. Kaç olabilir? Hmm. Kaç diyelim? Burada vermeyen bir, vermediği bir örnek vereyim. Mesela yirmi bir olabilir. Neden? üç çarpı yedi şeklinde yazabilirim. üç kere yediden yirmi bir bu asal olur. Şimdi yirmiye bakalım mesela. yirmi dört çarpı beş şeklindedir. Tamam beş asal ama dört asal olmadığı için bunu kabul edemem. Umarım mantık tam olarak sizin için oturmuştur. Yani iki sayının çarpımı şeklinde yazabileceğim. Ve iki sayı birbiriyle asalsa eğer bu çarpımları şeklinde bunlara ne diyormuşum? Asal, yarı asal sayı diyormuşum. Şimdi şuna bakalım. Mesela on beş. Farklı renk bir kalem alayım daha belirgin olsun diye. on beşi üç çarpı beş şeklinde yazabilirim. üç kere beş on beştir. üç ve beş asal sayı olduğu için bu on beş sayısı yarı asal olarak kabul edilebilir. Mesela yirmi ikiyi iki çarpı on bir şeklinde yazabilirim. iki asal sayı on bir de asal sayı olduğu için olabilir. otuz üçü üç çarpı on bir şeklinde yazabilirim. Bunlar da asal sayı olduğu için Bunlar da asal sayı olduğu için olabilir. Şimdi bak kırk beşi ne şekilde yazabilirim? bir çarpı kırk beş şeklinde yazabilirim. üç çarpı on beş şeklinde yazabilirim. beş çarpı dokuz şeklinde yazabilirim. Bakıyorum çarpanlarına, hiçbiri ne bir ne kırk beş asal. üç asal ama on beş asal değil. beş asal ama dokuz asal değil. Yani iki asal sayının çarpımı şeklinde yazamadığım için bunu, bu yarı asal sayı değildir. Sizden bir isteğim bu soruya takılanlar için yorumlara yarı asal bir sayı yazmanız. Bir tane daha örnek vereyim size. Bak bunu nasıl bulabilirsiniz? Çok kolay. İki tane asal sayı düşünün. Mesela iki ve üç asaldır ya. O zaman altı yarı asal sayıdır. Çünkü iki çarpı üç altı. Mesela yedi ve on bir asaldır. yedi çarpı on birden yetmiş yedidir ya. Yani buradan düşünmeye başlayın. O zaman mesela bu nedir? Yarı asaldır. Şunu düşüneyim ama. Mesela beş çarpı altı otuz. Bu yarı asal değildir. Neden? altı asal bir sayı değil çünkü. O yüzden olmaz. Ya da otuzun başka çarpanlarını düşünelim. bir çarpı otuz olabilir. iki çarpı on beş olabilir. İşte üç çarpı on olabilir. Ama dikkat ettiğinizde hiç ikisinin de asal olduğu bir örnek olmadığı için otuz sayısı yarı asal olmuyor. Bu şekilde bana bir tane örnek yazın bakalım yorumlara. Ve on altıncı soruya geçelim beraber. Yukarıda bir K sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli verilmiştir. Buna göre K bölü M kaçtır diyor. İlk önce şöyle yapalım. Size şu yöntemi göstereyim. K'yı isterseniz şöyle bulabilirsiniz. beş çarpı beş yirmi beş, üç ile çarptım yetmiş beş, iki ile çarptım deyip K'yı yüz elli olarak bulabilirsiniz. Ya da şöyle de bulabilirsiniz bak. Biz ne yapıyorduk N'yi bulmak için? N'yi beşe bölüp bir buluyordum. O zaman tersten gideceğim. bir çarpı beşten N beştir. Mesela M'yi beşe bölüp bunu buluyorduk ya. Tam tersini yapacağım. beş çarpı beşten o zaman M yirmi beştir. yirmi beş çarpı üçten burası yetmiş beştir. yetmiş beş çarpı ikiden de burası yüz ellidir. Bu yöntemle de çözebilirsiniz. K o zaman yüz elli ise K yerine yüz elli yazdım bölü M'yi de yirmi beş bulmuştum. Aslında buradan istediği şey yüz elli bölü yirmi beş. Yani yüz ellinin içinde kaç tane yirmi beş var? Bunu soruyor sizden. O da kaçtır kuzular? altı. yüz elliyi normal yirmi beşe böleceksiniz. Şimdi bir sonraki testimiz kaçıncı test oluyor? Ee, test on altı. Bunu da bir sonraki videoda geçeyim. Ee, böylece yeni nesil sorular. Böylece bulmak istediğiniz soruları buradan takip ederek kolaylıkla bulun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.